Temu ve Shein gibi Çin merkezli platformların artan satışları sonrası Türkiye'de otuz euroluk gümrük vergilerinin kaldırılması iddiaları gündeme geldi.
Eğer uygulama hayata geçerse ürünler normal ithalat rejimine tabi olarak ve gümrük vergisi yüzde yirmi K D V ile ek masraflar eklenecek. Türkiye'ye bu sitelerden aylık üç yüz milyon dolarlık ürün girdiği, mevzuata aykırı girişlerinde arttığı belirtiliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı kaynakları iddiaları yalanladı.
Aydın'ın Kuşadası ilçesinde on beş yaşındaki çocuk oyun oynarken bıçaklı saldırıya uğradı.
İddiaya göre parkta oturan çocuğun yanına gelen üç kişi para ve cep telefonu istedi. Vermemesi üzerine çocuk arkadaşlarıyla kaçmaya çalıştı. Ancak şüphelilerden biri genci sırtından bıçakladı. Yaralı çocuk hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Olayın ardından iki şüpheli tutuklanırken kaçan bir kişiyi yakalamak için çalışmalar sürüyor.
Bir sonraki gündemde görüşmek üzere.